Mert yarım saati aşkın bir süredir Floridsdorf garının peronları ve pasajı ile garın hemen önündeki Franz Jonas Meydanı arasında mekik dokuyordu. Meydanın tramvay durakları ile gar binası arasındaki kısmında yer alan ve her birinin ortasında bir ağaç yükselen beton yükseltilerden ilk sıradakine ilişti. Önce biraz durulmalı, sonra da şu sonu gelmek nedir bilmeyen mekik dokumalarına bir hal çaresi bulmalıydı. Evlerine en yakın market ve ekmekçiden sonra en sık ayak bastığı yer bu gar binası ve önündeki meydandı. Ama gara ve meydana adım atışları çoğu zaman amaçsızdı. O an orada bulunan diğer insanlar gibi yolcu değildi. Bir yere gideceği yoktu. Tanımadığı bir ülkeye gelmiş, sığınma talep etmişti. Bu talebi bir karara bağlanana, en azından çalışma ve oturum hakkı alana kadar bekleyecekti sadece. Danışman Sabine'nin söylediğine göre iltica talebi birkaç kere reddedilebilir, uzun bir zamana yayılabilirdi. Ama Mert'in geri gönderilme ihtimali yoktu. Böyle bir korku yaşaması gereksizdi. Sadece sabırla beklemesini bilecekti. Kolay bir dönem olmayacaktı bu onun için. Hayatı köklü bir mecra değiştiriyordu. Eski ile yeni mecra arasında bir geçiş zamanı olacaktı. Yeni mecraya varmazdan önce bir bendin ardında beklemesi şarttı. Madem ki o bir sığınmacıydı, yeni mecraya nasıl ve ne kadar sürede akacağına kendisi karar verecek değildi. Arafta bekletildiği bu zaman dilimini hayattan çekilmek de sayabilirdi. O ara zamanda geçenler ne önceki ne de gelecekteki günlerine benzeyecekti.